Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Mektubat Mecmuası yirmi dokuzuncu Mektup Ramazan Risalesi üçüncü nükteden devam ediyoruz. Oruç, hayat-ı içtimai insaniyeye baktığı cihette çok hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki, İnsanlar maişet cihetinde muhtelif bir surette halk edilmişler. Cenab-ı Hak o ihtilafa binaen zenginleri fukaraların muavenetine davet ediyor. Halbuki zenginler fukaranın acınacak acı hallerini ve açlıklarını oruçtaki açlıkla tam hissedebilirler. Eğer oruç olmazsa nefisperest çok zenginler bulunabilir ki açlık ve fakirlik ne kadar elim ve onlar şefkate ne kadar muhtaç olduğunu idrak edemez. Bu cihette insaniyetteki hem cinsine şefkat ise şükrü hakikinin bir esasıdır. Hangi fert olursa olsun kendinden bir cihette daha fakiri bulabilir. Ona karşı şefkate mükelleftir. Eğer nefsine açlık çektirmek mecburiyeti olmazsa, şefkat vasıtasıyla muavenete mükellef olduğu ihsanı ve yardımı yapamaz, yapsa da tam olamaz. Çünkü hakiki o haleti kendi nefsinde hissetmiyor.
Bir daha alalım.
Üçüncü nükte. Oruç, hayatı içtimaiye insaniye baktığı cihetle çok hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki,
Bu dersimizde ise orucun sosyal hayatta insanlar arasındaki dengeye, insanlar arasındaki tabakalar arasındaki nedir? Alakaya baktığı bir cephe var. Şimdi üstadımız birincisini yine te, böyle hep bir önceye dönerek şey yaparsak, hatırlarsak birincisinde rububiyetin tezahürü ve oruç.
hatırlarsak rububiyeti.
İkincisinde orucun şükrü manevi netice vermesi, onu inkişaf ettirmesi. Şimdi orucun sosyal hayatta tabakalar arasında, insan tabakalar arasında nedir? İletişimi, etkileşimini anlatacak. Evet.
İnsanlar maişet cihetinde muhtelif bir surette halk edilmişler.
Yani bunu Kur'an-ı Kerim'de de var. Kimine ne fazla verdik, kimine diyor değil mi?
Nahnu kasamna, taksimat, risk yaptık buyuruyor.
Yani nahnu, he. Taksimatı biz yaptık diyor. Nahnu kasemna, taksimatı biz yaptık diyor. Ve aynı zamanda kimisine az verdik, kimisine çok verdik.
Da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da bir hadis-i şeriflerinde ilmi talep edene zenginliği de Cenab-ı Hakk'ın istediğine verdiğini ifade buyuruyor.
Evet. Şimdi bunda da bir sır var. Yani bu da bir cihette ızdırar manası, ızdırar kader gibi yani anlayabiliriz. Mesela diyelim insanların dilleri, ırkları öyle değil mi? Diyor ya Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nasu inne halaknakum min zekerin ve unsa ve cealnakum şuuben ve kabali tearefu. Ey insanlar, sizi bir erkek ve dişiden yarattık. Sizi kabile kabile, millet millet yarattık. Niye? Li tearefu. Birbirinizi tanıyasınız diye. Demek ki farklılıklar ayrılıkları değil, bilakis farklılıklar bir şeyin, bir mozaiğin birer parçaları gibi hakikati ortaya çıkartıyor. Gerek dilde, gerek ırkta. Üstadımız bunu milliyetçilik bahsinde bu ayet-i kerimeyi serlevha edip dersinin başına alıp orada izah ediyor. Şimdi aynı şekilde maişette de böyledir. Farklılıklar var. Yani dildeki farklılıklar, ırktaki li tearefu ve la tehasemu ve la tenakörü. Birbirinize husumet edin, birbirinizi inkar edin değil. Birbirinizden içtimai hayatta irtibatlanın diyor orada. Üstad onu öyle tefsir ediyor. Aynı şekilde maişet farklılığı da, maişet farklılığı da. Yani Lokman suresinin sonunda Mugayyebat-ı Hamse lemalarda Üstad bununla has bir ne var? Bahis var. Mugayyeb beş bilinmeyen. Orada bir tanesi nedir beş bilinmeyenden? İnsanın ne kadar kazanacağı değil mi? İnsanın ne kazanacağı yani. Yarın ne kazanacağını bilemeyebilirsin. Şimdi bu noktadan baktığımız zaman bu farklılıklar ince kader sırlarını içinde barındırıyor. Ama bu farklılıklar aynı zamanda insanların birbirleriyle manevi alışverişi, birinin fakirliği diğerinin manevi zenginliğine vesile olurken diğerinin maddi zenginliği ise onun maddi fakirliğinden de kurtarıyor. Yani çok enteresan bir şekilde Cenab-ı Hak sistemi bu şekilde vaz etmiş. İnsanlar maişet cihetinde muhtelif bir surette halk edilmişler. yirmi beşinci sözde yine Mucizat-ı Kur'aniye'de bunu zekat olarak, zekat olan mevzuda anlatıyor. İnşallah bunu orada da zekatla ilgili derslerde okuyacağız. Ama Buraya irtibat noktasında, evet, hayat-ı içtimai beşeriyede, sosyal hayatta insanlar arasında havas ve avam ne demek? Yani zenginler ve fakirler. Havas zenginler, avam fakirler. Burada ekonomik olarak bu ilimde de, yani bu cümle ilmi, ekonomi, iktisadi birçok şeyde farklılık arz edebiliyor anlarken. Muvazeneleriyle rahat yaşarlar. Zenginler de fakirler muvazene, bir dengeyle rahatla yaşarlar. O muvazenenin esası havas tabakasında merhamet ve şefkat, aşağısında hürmet ve itaattir. Yani zenginden, o havas tabakadan merhamet ve şefkat olacak, aşağısında hürmet ve itaat olacak. Sonra ders zekat noktasında bu zekatın tatbik olmadığı zaman neyin ne şekilde değiştiğini anlatıyor. Şimdi biz buradaki mantık, mantıkla buraya baktığımız zaman üstadımızın ifadesiyle demek ki maişet noktasındaki muhtelif surette halk edilmek de havasla avam arasında, zenginle fakir arasında nedir?
Bir mu
Maddi ve manevi bir muvazeneyi ve iletişimi netice veriyor. Şimdi oruç burada o iletişimin akışında, sağlanmasında ciddi bir ne? Mekanizma, ciddi bir ibadet. Evet.
İnsanlar maişet cihetinde muhtelif bir surette halk edilmişler. Cenab-ı Hak o ihtilafa binaen zenginleri fukaraların muavenetine davet ediyor.
Yani ihtilaf, farklılık var ama o farklılık nedir? Muaveneti netice veriyor. İnsanın sadece bir gözden ibaret olsa bütün yüzü çok çirkin bir şey olur değil mi?
Acube hilkat olur.
Acube hilkat olur. Sadece kulaktan ibaret olsa yüzümüzdeki bütün güzellikler. Diyor ya, dünyanın en güzel insanı diyoruz. Neye göre diyoruz? Sadece göze göre demiyoruz. Sadece burna ağza göre de demiyoruz. Bütün o farklılıkların bir araya gelmesiyle ona dünyanın en güzel insanı diyoruz. Toplum da böyledir. Sosyal hayat da böyledir. O farklılıklar ayrılıkları, ihtilafları netice vermez. O farklılıklar bir cihette güzelliği, bir cihette muaveneti netice verecek farklı sırların kapılarını açar. Evet.
Cenab-ı Hak o ihtilafa binaen zenginleri fukaraların muavenetine davet ediyor.
Evet.
Halbuki zenginler fukaranın acınacak acı hallerini ve açlıklarını oruçtaki açlıkla tam hissedebilirler.
Ha, demek ki yani o fakirin halini hissedebilmesi için oruçla, şimdi dedik ya, tok acın halinden ne anlar?
Şimdi tok acı anlayamaz. Anlayabilmesi için onun da aç olması lazım. Peki bu ibadetle ne oluyor? Cenab-ı Hak bu ibadetle evet ahiretimize bize bir istikamet ve ebedi hayatımıza saadet, netice verdiği gibi elhamdülillah, ama daha ahirete gitmeden dünyada da bu ibadetin sosyal hayatımızdaki dengesini ne yapıyorsa zaten ibadetler böyledir. Yani sekizinci meselede, on birinci sekizinci meselede mesela diyor ki ahiret inancının dünya noktasındaki faydalarını anlatıyor.
Faydalarını anlatıyor.
E zaten Risale-i Nur'un bir hususiyeti de budur. Kardeşlerimize de bunu aynı zamanda söylemiş olalım. Risale-i Nur'da evet insanın yaratılmasından maksat nedir? Cenab-ı Hakk'ın esmasına aynedarlık olması, ahirete. Ama üstadımız ahirete gidecek süreç esnasında gidene kadar o ibadetlerin, o imanın, İslam'ın, bütün hakikatlerin dünyada da bize nedir? Rahmet olduğunu anlatıyor. Mesela ahiret inancının sadece ahirete bakan cephesini değil, cennetler, ırmaklar, nimetler değil, sadece bu dünyada da denge mevzusunu anlatıyor. Ahiret inancını dünyadan, insanın içinden çektiğimiz zaman kaos oluşuyor. Değil mi? Bu ayrı bir konu. Şimdi burada da oruç ibadeti ahirete baktığı gibi daha bu dünyada dahi sekizinci meseledeki üstadın o verdiği usul çerçevesiyle bakarsak sosyal dengeyi muhafaza ediyor. Aç olmazsa nasıl anlayacaksın? Demek ki o sıradan bir açlık değil. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bizim açlığımıza ihtiyacı var mı?
Yok.
Bu kadar şefkat, rahmet ve inayeti olan bir Allah'ın, değil mi? Mesela tarlada susuz çalışıyor, ağzı kuruyor. Çok mesela diyelim kaynak yapan insanlar var. Değil mi? Gerçi şu an çok sıcak zamana gelmedik ama çeşitli ağır işlerde çalışan insanlar var. Niye Cenab-ı Hak bizim açlığımıza ihtiyacı var mı? Yok. Ama bizim o açlığa ihtiyacımız var ki aç olanı anlayabilelim diye. Cenab-ı Hakk'ın o diğer aça olan rahmeti burada bu şekilde inkişaf ediyor. Evet.
Çünkü sair zamanlarda onun aç kalmasını gerektirecek bir sebep yok yani.
Sebep yok. Bir emir de yok.
Bir emir de yok. Ama böyle olunca mücbir bir sebep ibadet tahtında.
Tabii. Ya. Sıradan bir açlık değil. Ya evet.
Halbuki zenginler fukaranın acınacak acı hallerini ve açlıklarını oruçtaki açlıkla tam hissedebilirler. Eğer oruç olmazsa nefisperest çok zenginler bulunabilir ki açlık ve fakirlik ne kadar elim ve onlar şefkate ne kadar muhtaç olduğunu idrak edemez.
Ya yani burada da bir nokta, sadece yardım yapmanı demiyor Kur'an-ı Kerim. Yardımı yapıyorsun ama şefkatin açılmadı.
Bu oruçta, sosyal hayatta sadece yardım da mevzu bahis değil. Sendeki şefkat mekanizmasını da açıyor. Yardım ettin ama şefkat açılmadı. Bu hakikat tam kendini göstermedi olur o zaman. Bakın bir dakika, eğer oruç olmazsa nefisperest çok zenginler bulunabilir ki açlık ve fakirlik ne kadar elim ve onlar şefkate ne kadar muhtaç olduğunu idrak edemez. Ya ben işte yardım ettim. Daha ne istiyorsun? Olmaz. Bak belki yardım ettin ama sendeki şefkat sırrı ortaya çıkmadı. Bu oruç sadece yardımı netice vermiyor ki. Sendeki şefkat sırrını da ortaya çıkartacak. O daha çıkmadı. O zaman kemalini bulmadı bu. Yardım ettim değil. Sen ona yardım ederken kendine de yardım ediyorsun. İnsaniyetine medar sırrı şefkat tezahür edecek. Allah Allah. Yani ibadetin iki yönlü, hem yapan kişinin hem yapılanın neticesinde karşı taraftakine bakan cephesi. Evet. Bu cihette
E, bu cihette insaniyetteki hem cinsine şefkat ise şükrü hakikinin bir esasıdır.
he, demek ki şükrü hakikinin diğer bir esası neymiş? İnsandaki hem cinsine şefkat. Yani oruç bir önceki derste şükrü manevi, hem Allah'a bakan cephesi hem bunun kuldaki açılımını anlatmıştık değil mi? Ama bunun şükrü hakikinin bir cephesi de insandaki hem cinsine, insana şefkat etme.
Hem cinsine.
O sır açılacak. Allah Allah. Yani her bir ibadet adeta birer mektep, içinde insanın hakikatının inkişafına bir nedir? Müfredat yazılı. Allah Allah. Fesubhanallah. Diyor ya, elhamdülillah ala nimetil iman ya. İman nimetine değil mi? İman nimetine ne olsun? Hamdü senalar olsun ya.
Senin olsun.
Evet.
Bu cihette insaniyetteki hem cinsine şefkat ise şükrü hakikinin bir esasıdır. Hangi fert olursa olsun kendinden bir cihette daha fakiri bulabilir, ona karşı şefkate mükelleftir.
Tabii. Zaten ölçü nedir? Üst tarafına bakıp şikayet etme. Nimette Allah huzurunda ölçü nedir? Üste bakıp şikayet etme. Alta bakıp şükret. Üste baktığın zaman şükürsüzlüğün netice verebilir. Ama alta baktığın zaman şükrü netice verir. Ölçü bu. Üste bakıp şük- üste bakıp şikayet etme. Bir alta bakıp şükret.
Ve bu mükellefiyettir diyor.
Tabi mükellefin.
Herkes için altındakine bakması.
Tabi.
Ona karşı şefkate mükelleftir.
E, iki elin var, bir eli olmayanı düşün. Değil mi? İki gözün var, bir gözü olmayanı düşün.
Bak, aklı olmayanı düşün. Yani üste bakıp şikayet etme. Alta bakıp şükret.
Şükret ve onlara muavenet ve yardım elini uzat.
Yardım et ve bu mükellefiyettir yani. Bu her bir insan üzerine nedir? Mükellefiyet yapmak mecburiyeti var. Çünkü bu, bu manada mükellefiyeti yerine getirmezsen yine bir kaos çıkıyor. Yine bir ne çıkıyor? Sıkıntı çıkıyor. Evet.
Eğer nefsine açlık çektirmek mecburiyeti olmazsa, eğer nefsine açlık çektirmek mecburiyeti olmazsa, şefkat vasıtasıyla muavenete mükellef olduğu ihsanı ve yardımı yapamaz, yapsa da tam olamaz. Çünkü hakiki o haleti kendi nefsinde hissetmiyor.
Ya ben işte şuraya şu kadar yardım ettim. O yardım diyor tam kemal olmadı. O yardımın kemali sende şefkatin inkişafıyla ortaya çıkıyor. Sen yardım yaptın ama sende şefkat kemali açılmadı ki. Yardım yaptım kardeşim demekle bitmiyor. Bir daha okuyalım. Eğer nefsine açlık çektirmek mecburiyeti olmazsa şefkat vasıtasıyla muavenete mükellef oldu.
Muaveneti
O bak o yardıma ne açtı insanı? Şefkat. Çünkü o şefkat şükrü hakikinin neymiş? Neydi? Şükrü hakikinin bir esasıydı.
esası
Şükrü hakikinin bir esası hem cinsine şefkat etmekti. Oruç da sadece yardım değil sosyal hayatta. Sendeki o sır açılacak. Şefkat vasıtasıyla muavenete mükellef olduğu ihsanı ve yardımı yapamaz. Açlık olmazsa. Yapsa da tam olmaz.
tam olmaz.
Niye? Şefkatsiz yardım tam bir yardım değil. Evet yardım ettin ama şefkatsiz. Hem şefkat olacak hem yardım olacak. Çünkü oruç sendeki o açlıkla karşıdakine sendeki şefkat sırrını açıyor. Yani bir cihette hem insana hem de mahlukattaki bütün varlıklara da şefkat sırrı açılıyor. Risale-i Nur'un dört mühim esasından bir tanesi acz, fakr, şefkattir diyor. Bir de tefekkür. Şefkat benim mesleğimin esasıdır diyor Üstad Hazretleri. Çünkü şefkat açılmadığı zaman hakiki manada kemalat, kemalat olmamış oluyor. Yapamaz, yapsa da tam olamaz. Çünkü hakiki o haleti kendi nefsinde hissetmiyor.
Hissetmiyor.
Demek ki bu üçüncü nüktede iki şey var. İki ana nokta çıkıyor. Biz aç olmakla nedir? Onların, fukaranın halini ancak açlığımızla anlayabiliriz.
Ama aynı zamanda ona yardım ederiz. Bu bir. İkincisi, oruçla hem ona yardım açılıyor, yardım sahası açılıyor, açlığını hissederek, aynı zamanda sendeki şefkat noktası da açılıyor. İşte bu iki noktayı sosyal hayatta oruç ne yapmış oluyor? İnkişafına ve inbisatına vesile oluyor. Ama burası çok önemli. Bir daha altını çizelim. Şefkat ve yardım ikisi beraber. Sadece yardım yapsa, şefkati açılmasa o sır yine ortaya çıkmamış oluyor.
Çıkmıyor.
Cenab-ı Hak her ikisinde de bizi ziyade kılsın. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Lillahi ma fis semavati ve ma fil ard. Ve in tubdu ma fi enfusikum ev tuhfu yuhasibkum bihillah. Feyaghfiru limen yeşâ ve yu'azzibu men yeşâ. Vallahu ala kulli şeyin kadir. <clears throat> آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون.
Kullun amene billahi ve melâiketihi ve kutubihi ve rusulihi. La nufarriku beyne ahadin min rusulihi. Ve kâlû semi'nâ ve ata'nâ gufrâneke Rabbena ve ileykel masîr. La yükellifullahu nefsen illa vus'aha. Leha mâ kesebet ve aleyhâ mektesebet. Rabbena la tuâkhidnâ in nesînâ ev akhta'nâ. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hamaltehu alellezîne min qablina. Rabbena ve la tuhammilna ma la taqate lana bih. Ve'fu anna veğfir lana varhamna. Ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Sadakallahul azim.